Günaydın kuzular. Bugün sizinle Türkçe'de isimler yani adlar konusunu tekrarlayacağız. Adlar konusunu bir hatırlayalım. Üçe ayırıyorduk, üç ana başlığa. Varlıkların verilişine göre adlar, özel ad ve cins ad olarak ikiye ayırıyorduk. Varlıkların sayılarına göre adları tekil ad, çoğul ad ve topluluk adı olarak üçe ayırıyorduk. Varlıkların oluşlarına göre adları soyut ad ve somut ad olarak ikiye ayırıyorduk. Şimdi bunları tekrar birer birer hatırlarsak, varlıkların verilişine göre adlar, özel ad, Nilda, Elif, Tuna örneğinde olduğu gibi tek olan, bir benzeri olmayan varlıklara verilmiş olan adlara özel ad diyoruz. Cins ad, kalem, saat, kedi gibi aynı cinsten olan varlıkların ortak adlarına verdiğimiz isimdi. Hemen yana geçelim. Varlıkların sayılarına göre adları üçe ayırıyorduk. Tekil ad, çoğul ad, topluluk adı. Tekil ad, tek bir varlığı işaret eden kuş, top, ip gibi adlardı. Çoğul ad ise tekillerin sonuna ler, lar gibi ekleri getirerek çoğaltarak yaptığımız adlardı. Mesela kuştan kuşlar, toptan toplar, ipten ipler gibi. Bunlar çoğul ad. Bir de tekil yazılmasına rağmen birden fazla varlığı bize anlatan topluluk adları var. Sürü, orman ve takım gibi adlar. Varlıkların oluşlarına göre adları ise ikiye ayırıyorduk. Soyut ad ve somut ad olarak. Soyut adlar, duyu organlarımızla algılayamadığımız kavramların adlarına soyut ad diyoruz. Örneğin rüya, akıl, sevinç, üzüntü, neşe, aşk, saygı, bunlar soyut ad grubuna giriyor. Somut adlar konusuna baktığımız zaman su, toprak, ağaç gibi duyu organlarımızla yani göz, dil, burun, deri ve kulağımızla hissedebildiğimiz, duyabildiğimiz, anlayabildiğimiz varlıkların, kavramların adlarına da somut adlar diyorduk. Şimdi bir iki alıştırma yapalım çocuklar. Kelimelerimiz var. Özel mi, cins mi, tekil mi, çoğul mu, topluluk ismi mi? Bunu alıştırmasını yapalım. Göller kelimesi özel mi, cins mi? Cinstir. Tekil mi, çoğul mu? <clears throat> Çoğuldur. Edirneli kelimesi özel midir, cins isim midir? Özeldir. Tekil midir, çoğul mudur, topluluk mudur? Tabii ki tekildir. Yolcu kelimesi Evet, yolcu kelimesi cins isimdir ve tekil isimdir. Gemi kelimesi cinstir ve tekildir. Ankaralılar şehir ismi, özel isim biliyoruz çocuklar. Sonundaki lar da çoğuldur. O zaman ne oluyor? Ankaralılar hem özeldir hem de çoğul isimdir. Mars kelimesi bir gezegen ismidir. Gezegen ismi özel isimdir ve tekildir. Gezegen kelimesi kelime olarak nedir? Cinstir ve tekildir. Demet kelimesi, demet kelimesi nedir? Cins isimdir. Birden çok çiçek ya da bitkiyi bir araya gelip bağlayarak oluşturuyoruz. O zaman nedir? Topluluktur aynı zamanda. Tuna ismi ilk harfi büyük yazılmış. Buradan da ipucu alabilirsiniz. Bir akarsuyumuzun adıdır. Özel isimdir ve tekildir. Mertler, biliyorsunuz özel isimlere gelen ler eki kesme işaretiyle ayrılmıyordu. Bitişik yazılıyordu. İlk harfi büyük olduğu da ipucu versin size. Özel isimdir. Sondaki ler çoğul ekidir. O zaman ne diyoruz? Hem özeldir hem de çoğul isimdir. Güneş sistemi. İlk harflerinin büyük olması bize özel isim olduğu ipucunu zaten veriyor. Özel isimdir. Güneş sistemi içeriğinde birçok gezegeni ve yıldızı barındırdığı için topluluk ismidir. Öğrenci nedir? Cins isimdir. Aynı zamanda tekil isimdir. Evet kuzular, şimdi soyut ve somut kavramında alıştırmalar var. Burada diyor ki aşağıdaki adlardan somut olanları sarıya, soyut olanları maviye boyayalım diyor. Beraber. Evet. Şimdi somutları sarıya boyuyoruz. Bisiklet nedir? Somuttur. Çilek somut. Sevinç nedir çocuklar? Tabii ki soyut. Balık somuttur. Empati soyuttur. Kar somuttur. Hüzün soyuttur. Tavuk somuttur. Heyecan Soyuttur. Cesaret soyuttur. Güneş somut. Sevgi nedir çocuklar? Soyut. Işık nedir? Somut. Şüphe soyut. Saygı soyut. Ses kulağımızda işitiriz değil mi? Somuttur. Hoşgörü soyut bir kavramdır. Rüzgar somut bir kavramdır. Hissederiz. Hava nedir çocuklar? Somuttur. Bunun da varlığını kanıtlayabiliriz. Endişe ise soyut bir kavramdır. Evet çocuklar. Bunu böyle bitirdikten sonra hemen yana geçiyorum. Evet, bugünkü çalışmayla ilgili bir de Türkçe defterimizi interaktif hale getirdim. Ne yaptım burada? Daire şeklinde renkli kağıdımı kestim. Biraz ortadan biraz yukarıdan olacak şekilde katladım. Sonra isimleri verilişlerine göre ikiye ayırmıştık. Özel ad ve tür adı üzerine yazdım. İçine örnekleri yazdım ve arkadan yapıştırdım bu şekilde. Sayılarına göre isimler üçe ayrılıyordu. Tekil, çoğul ve topluluk adları. Örneklerini içlerine yazdım. Ve tabii defter sığmadı, yana geçtik. Sayfamız yetmedi. Varlıkların oluşlarına göre isimleri de ikiye ayırdım. Soyut, somut olarak ve bunların içine de örnekleri yazdım. Ve bu şekilde bugünkü konu interaktif defterle bitirdim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.